We'll go through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Neyse ben bir kaydı başlatacağım. Kızım kucağımdan in ya Sofia. Ya of tamam. Sen de kızım. Ya baba. Zaten bize bu emzikleri taktıydınız. Evet. Neyse. Hepinize selam canlarım. Bugün sizlerle beraber yeni güncelleme izliyoruz. <clears throat> Ben bu videoyu beş Mayıs'ta çekiyorum. Güncelleme bugün mü geldi pek bilmiyorum. Ama sanırım bugün veya dün gelmiştir. Ya dün geldim bilmiyorum ama dün Toca Life'a girdim evet. <laughs> Dur bekle. Ee, sen çocukları kucağına al. Ya, dur kamerayı ben alayım. Ama daha evi seçmedik. Bu nasıl bir iş ya? Bence de. Bence de. Ne diyorsun? Merhabalar. Merhabalar. Ne için gelmiştiniz acaba? Ne için olabilir acaba? Aha, ya yaşlıyım biraz. Tabii otuz dokuz yaşındayım, kırka gireceğim. Neyse. Ee, ileride çalışanlarımız var. <laughs> Siz geçin. Tamam hadi. Buradan başlayalım. Aa, birisi mi var orada? Ee, tamam doğru tamam. Ee, <clears throat> amcacığım bana şey demeyin lütfen torunum diye. Lütfen. Ee, tamam peki. Ben gidiyorum. Dediklerimi alayım o zaman. Tamam tamam. Aa, merhabalar. Merhabalar. Merhaba abi ya. Oy sen çok tatlısın. Kapı çaldı. Bu yüzden özür dilerim. Neyse devam edelim. Nerede kaldığımı unuttum. Ee, o yüzden <laughs> neyse. Yani nerede kaldığımı unuttum. Merhabalar. İsminiz nedir hanımefendi? Ya sanırım tanışıyorduk değil mi? Evet, en son isminizi sormuştum galiba.
<clears throat> Benim ismim Jenniefer. Aa, Jenniefer mı? Çok güzel bir isminiz varmış. Yani seninkisi ne? Benimkisi Vanessa. Vanessa ismi çok yaygın. Hmm, anladım. Neyse, hadi gidelim. Nereye? Ay, yani hadi başlayalım. Ee, sanırım burada yatak yanına koymak için böyle küçük şeyler var, değil mi? Evet, yani nasıl isterseniz öyle kullanabilirsiniz. Hmm. Yani bak şunu çok beğendim. Bu güzelmiş. Bu da güzelmiş. Hepsi güzel. Bence de hepsi güzel oluyor yani. Ee, burayı biz iki ay önce açtık. Müdürümüz de bugün gelecek ama bütün katları mı gezeceksiniz acaba? Evet, ben yazlık ev alacaktım da. Ha, tam da e, iyi ki gelmişsiniz çünkü ta <clears throat> bundan yani geçen haftadan beridir eşyaları değiştiriyoruz. Yani yazlık olarak e, genellikle yazlık ev için insanlar bunu şu ikisini kullanıyor. Hmm. Aslında olabilir, şu bunu yatağımızın yanına koyabiliriz. E, bunu da girişe koyabiliriz belki. Olur mu ki? Göründüğü gibi hiç yumuşak değil. E, bu İspanya'dan getirildi o yüzden. Ha, tamam o zaman. Aa, şu çocuklar sizin odanızda vardı. Yani var mıydı hatırlamıyorum ama hangisinde? Bilmiyorum ya, hatırlamıyorum. Bence. Ha, siz gelsenize. <laughs> Ben seni çekiyorum. Aa, ben bunu hiç görmedim. Bu çok güzelmiş. Kızım çekilir misin? Çekilme anne. Bu çok iyi. Bunu girişe koyabiliriz aslında. Mükemmelmiş. Evet. Bunun kısa boylusu da uzun boylusu da var. E, ikisi de aynı fiyat. Ha, kaç lira yani? E, fiyatları burada yazıyor. Hepsini ezberleyemiyoruz maalesef. Çok büyük burası, üç katlı. Ha, A V M gibi. Ha, tamam o zaman. E, buna da bir yazar mısınız? Ama ismimi yazın. Sadece tik atmayın. Ya da tik atın siz. Tamam, yazıyorum hanımefendi. Jenniefer. Tamam o zaman üst kata gidelim. İsterseniz. Ee, başka bir yer yok mu? Şu yanda ben bir yer daha görmüştüm. Ha, çok pardon pardon. Hadi gidelim anne.
Ve burada da avizelerimiz var. Bazı avizelerimiz. Ha, hiç dikkat etmemiştim. Çok güzeller. Şu beyazla siyah çok güzel. Evet, onları çok tercih ediyorlar. Bir de şu yeşil olanları. Ha, çok iyi. Neyse, avizeleri pek de gerek yok yani, değil mi? Yani bilmiyorum ki, avizeleri biz başka bir yerden seçeriz yani. Çünkü evimiz böyle mavi bir ev. Zaten tahmin etmiştir Jennifer, değil mi? Evet. Ha, Jennifer diyorsunuz demek ki. Tamam, hadi gidelim. Tamam. Evet. E, sen ne duruyorsun burada? Ha, ben mi? E, az önce bir müşteri vardı da ondan. Ha, tamam. Heh, evet, burada da böyle koltuklarımız var. E, bunlar, bu sadece tek bir koltuk. Diğerleri hep takım. Ha, takım. Bu bizim evimize göz, e, olan şeyden. Bakayım neydi? Ha, bu mu? Şu şey ev mi? E, ya ismini söylemeyin lütfen, kayıttayız. Ha, anladım, tamam. E, bunu isterseniz bu avizeyi kullanabilirsiniz. Hem birazcık lüks istiyorsanız ve bunu istiyorsanız bu takımı. Yani nasıl isterseniz. Hmm, yani bilmiyorum, bir bakalım. Belki almayabiliriz. Evet, yani büyük ama eşyalardan çok var sadece. Yani büyük olması bir şey değiştirmiyor. Evet, yani biz çocuklarımızın odasını yenilemiştik. Onun videosunu çekmiştik ya alışveriş olarak. Hmm, ya kanalınızı hiç bilmiyorum da neyse. Bir de şöyle en çok tercih edilen bir şeyimiz var. Ee, avizemiz var. Bir de şöyle yine bir yeşil avizemiz var. Bir de böyle bir avizemiz var. Ee, tamam, bir öncelikle şeye bakalım biz. Bakalım, bakalım. Yani koltuklara. Evet. Aslında şu çok güzelmiş ya. Bizim odamız olur mu? Ama çok küçük ya bizim odamız. Neyse. Aa, bu koltuk takımı çok güzelmiş. Bu takım mı peki? Aa, sanırım takım ya bunlar, değil mi? Evet, takım. Ee, ama bunlar koltuk takımı. Bunlar da böyle. Ee, bunlar genellikle insanlar ofisine almak için buradan geliyor, alıyor. Veya iş yerine böyle küçük işletmelere. Sanayi. Aynı alaka. Neyse, pardon, siz benim kusuruma bakmayın. Ha, bir şey değil, bir şey değil. Yani çok az koltuk takımı var ama hepsi de birbirinden güzel. Ben bu koltuk takımına bayıldım. Ama şu bir aklımızda kalsın.
Tamam hanımefendi. O zaman üst kata gidelim. Asansörümüz de bu şekilde. Beğendiniz mi? Birçok müşteri çok beğeniyor ama bazıları hiç beğenmiyor. Bence çok güzel. Kim beğenmiyor ki acaba? Bilmiyorum ki. Bence anne çok güzel bu yaşı. Kim beğenmiyor? Yani bence çok güzel. Ay kızım anladık. Hah, geldik. Heh. Evet. E, burada hırsızlara karşı bir şey var. Aslında bunu birinci kata yapmamız lazımdı. Ve orada güvenlik falan var. Yani böyle kapılarımız var. Umarım sorun olmamıştır size. Yok yok, ne alakası var? Evet. Bu arada şu çiçekten satılıyor mu? <laughs> Beyefendi onu sadece bir süs için koyduk yani. Ee, böyle sormasınlar diye çok az eşya koyuyoruz ortalıklara. Yani o yüzden <laughs> ay Robert. Neyse boş verin siz. Öncelikle yataklara mı bakmak istersiniz yoksa diğer odada ne vardı? Burada mı yatak vardı bilmiyorum. Sanırım yatak vardı. Ha, burada da yatak var. E madem öyle ilk önce orayı açtınız, oraya bakalım. Bence de. Bence de bakalım. Evet, burası birazcık dar ama gelin şuradan geçebilirsiniz. Karakterimiz geçemiyor. Yani yataklar bence çok güzel. Ama bizim evimize bu uyar, bu uyar, bir de bu uyar. Yani pembe hiç uymaz. Bu da çok iyi uyar ama. Ben bilmiyorum ki. Ee, bakın bu bozulabiliyor. Bu bozulmuyor, bu bozulmuyor ama bunların ikisi de bozulabiliyor. Ama en çok bunun bozulması çok güzel. Bir de bu var. Ee, ben ne yaptınız burada? <laughs> Ya sığmıyorum ama. Sonuçta gerçek hayat değil değil mi? Bu arada arkadaş olabilir miyiz? Aa, benim hiç arkadaşım yoktu biliyor musun? Hmm, kaç yaşındasın? Ben mi? Kaç gösteriyorum sence? on dokuz veya on sekiz. Ne alaka? Ben yirmi üç yaşındayım. Ne? Tamam. <laughs> Ben bunu çok sevdim. Yani bu çok güzel. Ay pardon. Bence çok güzel. Ama bunu da çok sevdim. Bak bununla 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 bununla. bununla. Ya hepsi çok güzel. Yani bize kaliteli ürünler var ama çok da değil yani. Burası biraz küçük. Ne küçük, üç katlı yani. Ama çok güzelmiş bence. Ben bayıldım. Çok güzel. Aa, şurada da raflar mı var? Ha, onu göstermeyi unuttum. Çok pardon. Ya bir şey değil. Aa. Aa, bak şu raf çok güzelmiş. Bu raf. Yani o raf bununla takım. Ee, gördüğünüz her mavi böyle bu tarz şeyler takım. Hmm. Bizim alt kattaki aldığımız şeyler de mi takım? Yani şey yaptığımız şeyler de.
Ee, <laughs> evet. Benim üstüm ne uyumuyor? Pek de uyumlu değil kızım. Neyse hadi boş ver. Hmm. Ya ben aslında e, bunu almak isterim ama pek de benlik değil yani benim tarzım değil. Beyaz da güzelmiş, bu da güzelmiş. Sence hangisi? Bence beyaz alsam daha iyi yani. Ama hepsi de bozulabilmesinden yani. Bu da çok güzel. Ya ikisinin arasında kaldım. Neyse arkadaşlar, yani jenilerim. Ben bunu seçerim videodan sonra. Hadi gidelim. Tamam efendim. Evet. Diğer tarafta da yataklar var ama böyle çocuk yatakları var. Heh, tam da bize lazım olanlar. Evet. Burada. Hmm, kızım bak böyle bir yatak. Aa, çok güzel. Evet çok güzel. Ama sizi ranza alacağız. Ee, tek bir tane <laughs> ranzamız var. Ne ya? Neyse tamam. Biz bir bakarız yine de. Aa, bir de bakın şöyle tatlış bir şey varmış. Evet bunu e, kullanıcılar evet. Sanki online işletme. Bunu genellikle ay pardon. Bunu genellikle herkes çok seçiyor yani. Özellikle gençleri almak için aileler. Nasıl bir cümle oldu? Aileler genç olan çocuklarını almak için. Yani ay cümle kuramıyorum. Çok heyecanlıyım. Ha, neden ki? Bu da erkek çocuklarımız için bir tercih. Ha, yok bizim erkek çocuğumuz yok. Sadece kız çocuğumuz var iki tane. Bu arada çocuklarınız çok tatlıymış. Teşekkür ederim abi ya. Teşekkür ederim. Kızım biraz kaba olma ya. Ya ama ben eve gitmek istiyorum. Çünkü piş. Bir de böyle bir e, tasarımımız var. Bu şekilde. Böyle. Yani ben bu tasarımı çok seviyorum. Hatta buna benzer bir şey benim evimde de var. Hatta öğrenci <laughs> evimde de bile vardı buna benzer bir şey. Ha?
Ay. Hadi geç Robert. Ay. Ay çok yoruldum. Ay sizi yordum mu? Yok ondan değil ya öyle. Bugün çok müşteri vardı da. İyi satış yaparsınız. Evet ama almadılar bir şey. Ha, yani ben de seni yordum ama neyse. Geçelim. Evet. Burada böyle üçlü bir şeyimiz var. Aa bizim dolaptan. E, hanımefendi görüyorum ben sizi. Biraz şaşırdım mı bizim dolaptan? Her şeyin üstünde gibi gözüküyorum böyle ki. Yani burada böyle gayet büyük bir e, çekmecelerimiz var. Aa anne. Ay bir sözümü bölmez misiniz lütfen? Kızım. Tamam ya. Hı. Çocuklar. <laughs> Ya ben özür dilerim. <laughs> Kendimi kaptırdım, bekleyin. Ya çok özür dilerim, pardon. Bir şey değil. Tamam. Yani bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Neyse. Ee, kayar mısınız? <laughs> Bu da anne bu şekilde, o çekmecenin bu şekli. Ama üstüne yani bu dolap hali. Böyle asma şekilleri var. Böyle üç altı yedi. <laughs> Neyse. Burada böyle bir rafımız var. Bu raf çok da tercih edilmiyor. Yani insanlar almıyor büyük olduğu için. Yani nedense almıyorlar. Neyse. Bir de şu tak bunlar bu üçü takım. Bunlar ikisi takım. Bir dakika. Ne oldu? Alt kattaki orada bir bitki yeri görmüştüm ben. Çok pardon, göstermeyi unuttum. Göstereyim isterseniz. Yok yok, biz zaten bitki al, alırız başka bir yerden. Ay göstereyim lütfen. Ay peki tamam. Çekilin lütfen. Heh. Burası da bu şekilde. Biraz daha küçük bir modelimiz. Çocuklarınız için kullanabilirsiniz isterseniz. Bu şekilde. Böyle burada da böyle bir dolap şeklimiz var. Burası da böyle yani. Çok iyi. Şunları bırakabilir miyim lütfen? Heh. Yani buraya iki kıyafetinizi asabilirsiniz. Burada e, dışarıda en çok giydiğiniz kıyafetlerinizi, iş kıyafetlerinizi asabilirsiniz. Burada böyle istediğiniz kadar kıyafet asabilirsiniz. Bence çok güzel bir dolap. Bence de çok iyi bir dolap. Bu, bak bunu aklıma yazdım. Tamam. Ee, bunlar da bu şekilde bir, iki, üç, dört, dördü de şey yani takım. Aa çok iyiymiş. Tam da bizim evin setine benziyor. Zaten o evin seti ama ismini söylettirmiyorsunuz. Ee, şey olduğu için. Neyse böyle raf şekli var. Dolap şekli var. Çekilir misiniz hanımefendi ve beyefendi?
<laughs> Bizi güldürmeye çalışmanız çok güzel. Yani ben müşterileri çok iyi karşılarım. Burada da bu şekil var. Bir de böyle şeyimiz var. Bu birazcık daha da büyük. Yani çok iyi. Ama şu ve bu çok tercih edilmiyor. Ama bunu e, yani yani bunu Toca Tekna bile kullanıyor. Ne? Sen Toca Tekna mı dedin? Bir de, bir de dur. Bir dakika. Bana bir şey. Tamam. Bayılmanın sırası değil. Ne? Bağıramıyorum da. <laughs> Pardon. Bağırabilirsiniz ama patronumuz yani müdürümüz. <laughs> Biz hemen kameradan izliyoruz. <laughs> He, anladım. Ee, ben sanırım bu dolabı alacağım. Bir de bunu makyaj masası olarak kullanabilirim belki. Makyaj masası aslında e, yok yani, çok özür dileriz. Ya bir şey değil yani ama ben bunu çok istiyorum. Başka mağazalardan da bakarım zaten başka diğerlerine. Tamam o zaman yazıyorum. Çekelim bir dakika. Ay. Şurada bir yerde etiket olması lazım. Ha, tamam tamam. Tamamdır, yazdım. Ha, dur isminizi de yazayım. Jenniefer. Tamamen alıyorsunuz değil mi? Evet alıyoruz. Tamam. Jenniefer. Hanım yazalım. Bir de bu. Evet. Tamam. Sonra etiket atıyoruz. Tamamdır. Tamam. Ee, şu tarafta bir şey var mı? Ha, o tarafta var. Yine unutmayayım. Evet. Burada da en çok kullanılan şeyler var. <gasps> Oha. Bu Tayland'daki şey. Bir, sen Tayland mı dedin? <gasps> Ee, evet. <laughs> Bu Tayland'daki evimizde vardı bu. Bir de bu çocuklar içinde. Yani çocuklar için onun odasında vardı. Ha evet hatırlıyorum. Bence tabii on gün kaldığım için. <laughs> Çocuklar. Çocuklar. <laughs> Yani bunu genellikle insanlar mutfağına koyuyor. Bu şekilde. Ha yok, bizim mutfağımızla uyumlu değil maalesef. Bizim mutfağımız masmavi.
Zaten anlamıştı Jenniefer de hangi ev olduğunu ama hatta Quentin'de oturuyor. Umarım isminizi doğru söylemişimdir. Ben o eve ot- oturacağım için çok özür dilerim. Senin evini yapamıyorum. Neyse. Evet, e, siz açtınız. <laughs> E, burası yani bu da böyle bir modelimiz. Bunu daha çok tercih ediyor e, müşterilerimiz. Yani bak bu da çok iyi ama biz bunu almayacağız. Diğer dolabı alacağız. Neyse. Anne bunu bizim odamıza koyabilirsin. Ee, aynı odadasınız ve mavi. Ya niye her şey mavi ya? Ay onu <laughs> Robert'a söyle. Ya niye her şey mavi ya? Ay üf. Ne yapalım? Allah Allah. Şey hani evi ya hani sonuçta. Anne sen az önce Quentin'in oturduğu ev, evdeyken Quentin arabayı umarım doğru söylüyor da. Anne. Oturacağımız evin ismini mi söyledin? Bilmiyorum. Ben girişte evi daha seçmeden eşyaları alıyoruz dedik de evi seçtik biz. Ne oluyor? Ne oluyor ya? <laughs> Aynı o kanal gibi. Nasıl, o nasıl bir kanal ya? Anne. Üf. Ta altı yıl önce vardı. Ben doğmadan önce. <laughs> Kızım bir susar mısın artık? Ya. Ne güzel kaynak çocuğum ya. Ee, gerçekten susar mısın çocuğum? Aa. Ay. Neyse e, biz aşağıdaki bitkilere de bakalım. O zaman kamerayı kapat bir robot. Tamam sen bunu editte kesersin. Ay yeter, her şeyi ben editliyorum ya, sen editle. Bana ne? <sighs> Tamam bağırmayacağım. Ay tamam kapatıyorum. Yani tamamen kapatma, dur dur sadece. Üf, tamam. Lan Robert niye kamerayı açtın? Açtım işte, geldik. <laughs> Evet bakın durun. Bekleyin ben hemen geçeyim. Bu kadar da. <laughs> Bunu istiyorum. E hangisinde hanımefendi? Şu mavi mi? Evet. Tamam onu alıyorsunuz. Neyse ben bir kapanış yapayım. Bu bitkiyi de alıyoruz. E, hoşça kalın cennetim. Hepinizi çok seviyorum. Benimle kalın, takipte kalın yani. <laughs> Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmesiniz bile like atın ya. İki like'den fazlası gelmiyor. İki like bile zor geliyor.